Değerli arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size direksiyon hocası nasıl olunur, direksiyon hocası olmanın şartları nelerdir, direksiyon hocalarının ortalama almış olduğu maaş ne kadardır ya da kendi görüşüme dayanarak iyi bir direksiyon hocası nasıl olması gerekir, bir de ben bu işe neden başladım, bununla alakalı şöyle bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Çünkü YouTube kanalımda çok soru soruluyor. Hocam direksiyon hocası olmak istiyorum, ne yapmam gerekir, nasıl olmam gerekir? Bunlara da bir cevap niteliğinde olsun. Öncelikle arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız sizler de direksiyon hocası olmak istiyorsunuzdur. Bununla alakalı YouTube kanalımı takip ediyorsanız kanalımda eğitim videoları var. Yani ders nasıl anlatılır, neler öğretmemiz gerekir, neler anlatmamız gerekir. Bununla alakalı YouTube kanalımda öğrencilerimle çekmiş olduğum eğitim videolarına bakabilirsiniz. Tabii videoya geçmeden önce arkadaşlar şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Şu an bu hizmeti size ücretsiz bir şekilde sunuyorum. Açtınız, YouTube'a yazdınız direksiyon hocası nasıl olunur. Hemen benim videom çıkmıştır. Bunu da izliyorsunuz. Bunun karşılığında sadece sizden kanalıma abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Abone olursanız çok memnun olurum. Evet, hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Direksiyon hocası olmak için iki tane şart var arkadaşlar. Bunlardan birincisi en az 3 yıllık ehliyetinizin olmuş olması gerekir. İkinci şartımız ise en az lise mezunu olmuş olmamız gerekir. Ön lisans olabilir, lisans olabilir ya da daha üstü olabilir. Bu şartları sağlıyorsanız Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı halk eğitim merkezlerine gidip müracaat ediyorsunuz. Direksiyon usta öğreticilik belgesi almak istiyorum diye. Bu belge için sizden ehliyet kimlik fotokopisi isteyebilirler. Diplomanızı ya da sabıka kaydınızı, bir de fotoğraf istiyorlar. Genelde ben gittiğimde onlar istemişlerdi. Bu evrakları teslim ediyorsunuz. Sonra dersler başlıyor. Dersler yaklaşık benim zamanımda 2,5-3 ay arası falan sürmüştü arkadaşlar. Bu derslerde neler oluyor? Trafik çevre bilgisi dersi, araç tekniği dersi, trafik adabı dersi, ilk yardım dersi, iletişim dersi, öğretim yöntem ve teknikleri dersi gibi dersler oluyor. Dersler bitince de arkadaşlar yazılı sınav oluyor. Merak etmeyin, sınavları kolay oluyor. Öyle çok zor olmuyor ya da yardımlaşma falan oluyor. Yani orada gideceğiniz zaman kursta ders nasıl anlatılır ile alakalı arkadaşlar çok bir şey öğretmiyorlar. Bunun için benim YouTube kanalımda öğrencilerimle çekmiş olduğum eğitim videolar var. Onları izleyebilirsiniz.
Neler anlatılıyor, nasıl olması gerekir? Kendi çapımda bir şeyler anlattım. Oradan istifade edebilirsiniz. Akabinde sınava giriyorsunuz. Her dersten ayrı ayrı sınav oluyor. Sınavı geçtikten sonra arkadaşlar en son olarak da tekrardan bir direksiyon sınavına girmeniz gerekir. Direksiyon sınavına sokuyorlar sizi. Ondan da başarılı olursanız arkadaşlar yaklaşık 2-3 hafta içerisinde onlar sertifika hazırlıyor. E-Devlet'e sertifikanız düşüyor. Artık direksiyon usta öğreticilik belgeniz olmuş oluyor. Siz de alıyorsunuz bu belgeyi, bölgenizdeki sürücü kursuna gidip müracaat ediyorsunuz. Diyorsunuz ki ben direksiyon usta öğreticisi olmak istiyorum ya da hocaya ihtiyacınız var mı gibisinden CV'nizi bırakırsınız. Onların da ihtiyacı olursa sizi çağırırlar. Tabii bunun için arkadaşlar bazı kurslar eğer sıfır başlıyorsanız, tabii daha önce tecrübeniz yoksa, bazı kurumlar direkt size öğrenciyi verebilir, direkt trafiğe çıkabilirsiniz. Ya da bir bilen hocanın yanına birkaç günlüğüne eğitim alıp o şekilde de trafiğe çıkartanlar oluyor. Mesela bizim kursa müracaat eden adaylarda arkadaşlar biz genellikle ben kendim alıyorum. Kendimin yanında bir hafta bir eğitim veriyorum. Durumu iyi olan adayları öncelikle ona veriyorum. O anlatıyor. Eksik yönleri ya da düzeltmesi gereken yönleri varsa onları hocama söylüyorum. O da düzeltiyor. O şekilde eğitimi bitirdikten sonra da arkadaşlar ya da ben hocaya güvendikten sonra da öğrenciyle baş başa verip eğitimlerine çıkartıyoruz. Bu süreç bu şekilde olmuş oluyor arkadaşlar. Geldik en önemli konuya. Maaşlar ne kadar? Arkadaşlar maaşlarda gerçekten üzücü bir durum var burada. Ortalama Türkiye'de arkadaşlar sürücü kursları asgari ücret ya da asgari ücretin bir tık üstünü veriyorlar. Bilginiz olsun. Çalışma saatleri nasıl diye soracak olursanız arkadaşlar biz kendi kurumumuz için bilgi vereyim. Biz de sabah 9'da derslere başlıyoruz. Öğlen 12.30'a kadar çalıştırıyoruz. 3 aday çalıştırıyoruz. Öğleden sonra 2'de başlıyoruz. Akşam 5.30'da da yani 3,5 saat öğleden önce 3,5 saat öğleden sonra toplam çalışma saatimiz 7 saat şeklinde şu an bu şekilde çalışma düzenimiz var. Peki maaşın haricinde ekstra bir ödemeler oluyor mu? İşte direksiyon sınavlarına girerseniz arkadaşlar, direksiyon sınavında bazı kurumlar arkadaşlar ekstra ücret veriyor, bazıları vermiyor. Çalışacağınız kuruma bağlı olarak değişebilir. Yine bazı kurumlar eve gidip gelebilmeniz için arkadaşlar araç veriyor. Kursun araçlarıyla gidip geliyor olabilirsiniz. Böyle bir artıları var. Resmi tatiller genelde tatil oluyor. Bunun haricinde genelde 6 gün çalışıp bir gün iznimiz oluyor arkadaşlar. Yani genellikle kurumlar bu şekilde çalışıyor. Tabii part-time çalışmak isteyenler varsa part-time'da müracaat edebilir. Onların şartları nasıl bilmiyorum. Ben genelde bizim kurumumuzda part-time çok tavsiye etmiyorum. Çünkü çok faydalı oluyor. Aday bir hocayla ders alıyor. Hafta sonu başka bir hocaya geçiyor. Doğal olarak bir sıkıntı oluyor. Biz genellikle aynı adayı aynı hocayla devam ettirmeye çalışıyoruz. Ekstra olarak arkadaşlar bir de özel ders ücretleri oluyor. İşte özel derslerde de genellikle ya 4'te 1'ini hocaya verirler ya da 3'te 1'ini verirler arkadaşlar. Biz genellikle 3'te 1'ini hocaya veriyoruz. 3'te 2'sini kurumun kendisi alıyor. Başka ekstra bir ödemeniz çok olmuyor arkadaşlar. Ücret konusu da bu şekilde. Yine aklınıza takılan soru varsa yorum kısmından bana iletebilirsiniz arkadaşlar. Hepsini cevaplamaya çalışacağım. Geldik en önemli konulardan birine. Kimler direksiyon hocası olabilir? Kimler direksiyon hocası olmalı? Ya da iyi bir direksiyon hocası nasıl olması gerekir? Arkadaşlar bunun için de benim kendi görüşümü size sunacağım. 3 şart var bence. Bunlardan birincisi, sabrınız yoksa kesinlikle bu işe girmeyin arkadaşlar. Çünkü ben bir adaya yeri geliyor abartısız söylüyorum, 10 defa 15 defa aynı şeyi söylüyorum. Sabrınız yoksa kesinlikle bu işe girmeyin arkadaşlar. Bu iş para için yapılmaz, bilginiz olsun. İkincisi arkadaşlar, öğretme isteği yoksa bu işi yapamazsınız. Yani hem sabırlı olacaksınız hem de karşı tarafa öğretme isteğinizin olmuş olması gerekir. Benim kanalımı takip edenler 3 aşağı 5 yukarı beni bilirler arkadaşlar. Ben Sakarya Üniversitesi mezunuyum. Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenliği, tarih öğretmenliği 2 tane fakülte bitirdim. Pedagojik formasyonumu da aldım. Eğitim olarak çok donanımlıyım. Yani öğretme isteğiniz yoksa bu işi yapamazsınız. Bu işe asla girmeyin. Sonra YouTube kanalımdaki öğrencilerin yazmış olduğu yorumları görürseniz herkes kendi hocasından ne kadar şikayetçi bunu görebiliyoruz. Arkanızdan böyle şeylerin söylenmesi hoşunuza gitmeyecektir. İster istemez olumsuz duygular besleyeceksiniz arkadaşlar böyle düşüncelere karşı. Onun için öğretme isteğiniz yoksa bu işe kesinlikle girmeyin. Ve üçüncüsü de bence en önemli olanlardan biri yine empati. Eğitim verirken kendinizi öğrencinin yerine koyup empati kurarak arkadaşlar eğitim verebilmeniz gerekir. Empati yeteneğiniz de yoksa, çünkü bazen şu oluyor, öğrenci anlayamıyor, normal çünkü bilmiyor. Yeni doğan bir bebeğe nasıl eğitim veriyorsanız, nasıl bir şeyler öğretmeye çalışıyorsanız sıfır olarak derse gelen bir aday da aynı şekildedir. Bu aday da hiçbir şey bilmiyor. Buna biz öğreteceğiz bu işi. Onun için kendi öğrendiğin zamanları düşün. Mesela ben kendi bana öğreten hocayı hatırlıyorum. Ne yapması hoşuma gitmiyorsa ben adaya onu yapmamaya çalışıyorum. Ya da bazen burada adaylarıma soruyorum. Sence iyi bir hoca nasıl olması gerekir? Sana yaklaşımı nasıl olması gerekir? Gibi şeyler söylüyorum. Ya da kendim sürücü kursunda arkadaşlar trafik ve çevre bilgisi dersine de girdiğim için bazen şu şekilde şeyler yapabiliyorum. Bir hocadan beklentiniz nelerdir? Kağıda yazıyorlar. Ben en son topluyorum sınıfta.
Onları tek tek okuyorum. Kendimi o şekilde geliştirdim. Yani bir direksiyon hocasının sana yaklaşım tarzı ya da davranışı nasıl olması gerekir? Bununla alakalı böyle şeyler yapıyorum ve kendimi ona göre ne yapıyorum? Geliştiriyorum. Bunlar yoksa arkadaşlar kesinlikle bu işe girmeyin. Birincisi sabır demiştik. İkincisi öğretme isteğiniz, öğretme arzunuz, öğretme hevesiniz yoksa girmeyin. Üçüncüsü de empati. Bunları iyi bir şekilde yapabileceğinize inanıyorsanız arkadaşlar siz de direksiyon hocası olabilirsiniz. Tabii şunu kesinlikle unutmayalım. Araç kullanmayı bilmek demek arkadaşlar bu işin sadece bence %25'lik kısmı. Geriye %75'lik büyük bir kısım kalıyor. Yani araba kullanmayı bilen herkes direksiyon usta öğreticiliği yapabilir diye bir şey kesinlikle ben tasvip etmiyorum. Doğru da bulmuyorum arkadaşlar. Çünkü öğretmek çok farklı bir şey. Yani benim kanalımda videoların altına yazılan yorumları okursanız arkadaşlar, abartısız söylüyorum, %75'i hocasından memnun değil. Yani arkanızdan böyle şeyler söylenecek. Bunun haricinde ben eğitim verirken genellikle şu metodu kullanıyorum. Öğrenemeyen öğrenci yoktur, öğretemeyen öğretmen vardır. Evet, çoğu meslektaşım belki bunu tasvip etmeyecek. Evet, istisnalar illaki olacak arkadaşlar. Ama kesinlikle eğitim verirken ben bu metodu kullanarak eğitim veriyorum. Öğrencide bir suç, bir kabahat yok arkadaşlar. Bütün kabahat, bütün suç öğretmende. Yani sen öncelikle güzel bir şekilde anlatmayı dene. Evet, karşı taraf ilk anlatmanda anlamayacak, ikinci anlatmanda anlamayacak, üçüncü anlatmanda anlamayacak. Bunu çoğaltabiliriz arkadaşlar. Senin buna karşı yaklaşımın çok önemli. Öğrencinin hevesini kırmadan, canını sıkmadan, moralini bozmadan, sakin bir şekilde gerekirse 10 defa, gerekirse 20 defa bunu anlatacaksınız. Ben yaklaşık 10 yıldır bu işi yapıyorum arkadaşlar. 19 defa bir adaya duran aracı bire al komutunu vermişim bir derste ve bunu sakin bir şekilde sinirlenmeden bunu ben adaya 19 defa 20 defa anlattım. Onun için yani siz bir kere anlattınız, o anlamayacak. Çünkü hiçbir şeyi bilmiyor. Bunun öğrenmesi birazcık zaman alacak. Öğrenmek gerçekten bir süreçtir. Hemen olmaz. Kullandıkça kullandıkça kendini geliştirebilir. İşte bu aşamada öğrencinin canını sıkacak ya da olumsuz motive edecek söylemlerden ya da yaklaşımlardan ya da ithamlardan uzak durmamız gerekir. Bunun haricinde arkadaşlar hitabetinizin düzgün olması gerekir. Yani öğrenciyi anlatırken tane tane anlatmış olmanız gerekir. Öğrencinin yapmış olduğu eksikliğin neden kaynaklandığını öğrenciye bildirmeniz gerekir. Evet, öğrenci bir hata yapıyor ama bu yaptığı hatayı neden yapıyor? Doğrusunu nasıl yapması gerekir? Bununla alakalı bilgiler vermek zorundasınız. Ya da öğrencinin yapmış olduğu olumlu şeylere kalkış yapıyor mesela, çok güzel mi kalkış yaptı?
Harikasın, bak kalkış bu şekilde yapılır. Sürekli olumlu pekiştireç vermeniz lazım. Ya da yapmış olduğu bir davranış yanlış ise onun doğrusunu hemen adaya orada hatırlatmanız gerekir. Yani ben bir kere anlattım, anlasaydın, git başka yerden öğren, git videolar izleyerek öğren. Böyle bir şey kesinlikle yok. Adaylar video izlemek zorunda değil, video izleyerek öğrenmek zorunda değil. Bunu sen öğretmek zorundasın. Hocaysan eğer, öğretmensen eğer bunu karşı tarafa güzel bir şekilde anlatmış olman gerekir. Evet, adaylar tabii ki video izleyecek. Video izlediği zaman derste heyecanlı oluyor. Burada ben anlatıyorum, aday beni duymuyor. Hadi benim adaylarım birazcık daha şanslı çünkü YouTube'da kendi eğitim videolarım var. Güzergah aynı güzergah, araç aynı araç, hoca aynı hoca. Doğal olarak, genel olarak her yerde hemen hemen işte kavşaklara yaklaşırken ne yapılması gerekir? Bununla alakalı hemen hemen her öğrencime aynı şeyleri anlatıyorum. Doğal olarak benim öğrencilerim birazcık daha şanslı. Girip YouTube'dan eğitim videolarımı izleyerek çok daha sağlıklı bir şekilde, çok daha ilerlemiş bir şekilde derslere gelmiş oluyor. Ama sizin adaylarınız bu kadar şanslı olmayabilir. Onun için arkadaşlar yaklaşımımızın bu şekilde olmuş olması gerekir. Gelelim en önemli konulardan birine benim için. Ben neden bu mesleği seçtim? Arkadaşlar, öğretmen olduğum için arkadaşlar, ülkemizin halini de biliyorsunuz. Öğretmeyi gerçekten çok seviyorum ki videolarımdan da zaten izlemişseniz bunu çok iyi anlamışsınızdır. Öğretmeyi sevdiğim için arkadaşlar, malum üniversiteyi bitirdikten sonra da 2-3 puanla devlete atanamadık. Ondan sonra da bir kız arkadaşımız vardı, şu an eşimiz oldu tabii. Evlendik. Sonra asker, işte önce askere gittik, sonra evlendik. Evlendikten sonra tabii ev geçim sıkıntısı oluyor. Doğal olarak o şekilde bu işe girdik ve yaklaşık 2012 yılından beri aktif olarak bu işi yapıyorum. 2007 yılında üniversiteye girdiğim zaman bile hafta sonları gelip arkadaşlar yine bu işi yapıyordum. Doğal olarak sevdiğim bir işti. Beni bu işe en çok motive eden öğrencilerimden almış olduğum geri dönütler. Yani abartısız söylüyorum. YouTube'daki o yorumlarınızı okuduğum zaman çok mutlu oluyorum. Beni gerçekten bu işe daha çok bağlıyor. Yani öğrencilere faydalı olmak gerçekten beni çok mutlu ediyor, çok gururlandırıyor. Yani onların Allah razı olsun demesi benim için çok önemli bir şey. Bundan dolayı ben bu işi severek yapıyorum, isteyerek yapıyorum ve çok da mutluyum. İnşallah sizler de iyi bir direksiyon hocası olursunuz. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Yine tabii videoyu bitirmeden önce aklınıza takılan her türlü soruyu hoca ile alakalı ya da eğitim ile alakalı ne olursa olsun yorum kısmından bana iletirseniz arkadaşlar hepsini cevaplamaya çalışacağım, bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.